Merhaba arkadaşlar, merhaba sevgili Balık Burcum. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Öncelikle hatırınızı bir sorayım bakayım. İnşallah iyisinizdir, sağlığınıza duacıyım. Senin için fincanı kapattım. Neler seni bekliyor, neler beklemiyor hepsini tek tek senin için yorumlayacağım. Onun öncesinde sevgili Balık Burcum, sen niyetini tutarken ben de birkaç bildirimde bulunmak istiyorum. Sağ alt köşede abone ol butonu var. Oraya tıklayıp abone olursan çok sevinirim. Eğer abone olduysan da Kahve Falındayım ailesine hoş geldin diyeyim. Takipçilerimi de buradan kucak dolusu sevgilerimi gönderiyorum. Sevgili dostlarım, sizden ufak bir ricada bulunmak istiyorum. Yani emeklerime bir nebze olsun katkıda bulunmak istiyorsan 5 saniyenizi rica edeceğim. Like'larınızı, yani beğenilerinizi tıklarsanız YouTube ve yani videoların devamı için tıklarsanız sevinirim. En yeni videolarımdan haberdar olmak için ise sarı çan şeklinde bir bildirim zili butonu var. Oraya tıklayıp tümünü işaretlerseniz en güncel yorumlarımla, videolarımla size misafir olacağım. Sevgili arkadaşlar, kanalımda özel fal bakıyor musunuz şeklinde yorumlarınızı alıyorum. Kanalımda açıklama kısmında WhatsApp numaram var. Oradan ulaşabilirsiniz bana. Niyetini tuttuğunu varsayıyorum artık sevgili Balık burcum. Neyse halin çıksın falin diyelim mi? Hadi diyelim bakalım. Biraz zaman alacak sevgili. Abo bütün telve. O ben bundan kitap bile yazarım, o ayrı bir konu da. Baksanıza <laughs> hep karışıklık karışıklık. Telvesi mi az geldi? Çok da gelse az da gelse. Dedim ya, kitap bile yazabilirim bu konuda. Şimdi sevgili balıkçı, evirdik çevirdik. Şöyle bir genel söyleyebilirim. Önemli işbirlikleri kuruyorsun yalnız. Yani bu aylarda bir yönlendirmeye giriyorsunuz. Yani bazı şeyleri hani kabul etmemişsin şey gibi ama sevgili balık burcum böyle kabullenici yanın artıyor. Ya bu süreçte ikna olduğun kadar ikna eden de olacaksın. Hem sosyal yaşamına hem de kariyer hayatına olumlu etkiler gelecek. Yani güçlü ve sağlam bir işbirliği sunacaksın. Hadi bakalım. Yani iş konusunda çok iyi gidiyor. Yani evdeki bazı şeyler de hani çalışmayan bir bireysen evdeki işlerinle de alakalı kafandan geçen şeyleri gerçekleştireceksin. Yani Yani bazı durumlarda bazı kimselere konuşuyorsun, böyle bir sınır oluşturmaya başlamışsın kişilere. Ama sen haklısın. Çünkü seni haksız olarak böyle sırtını dönmüşler. Ondan sonra da dönüp yani canım cici mi diyecek sana. Sen de ne yapmışsın? Birazcık böyle mesafeni koymuşsun. Çok da güzel yapmışsın. Yani bu cümleleri toparlaman, artık kişilerin seninle konuşmalarının bu düzeltmeler zor gelecek sana yapmayı planladığın yatırımlar çok büyük bir riskler almalısın. Ama yine de bir parça dikkat etmen gerekecek. Onu söylemeye çalışıyorum. Yani bu dönemden itibaren ilişkiler evinde olumlu etkiler var. Yani ilişkisi olan bir balık burcuysan sevdiğin kişiyle arandaki bağ hani bu dönemlerde daha da fazla pekişecek. Hadi maşallah diyelim. Böyle pekişiyor. Birlikte olduğun kişinin desteğini hem maddi hem de manevi olarak hissedeceksin. Ah, çok güzel. Yani onun sayesinde kendini bu dönem asla yalnız hissetmeyeceksin. Yani vallahi şimdiye kadar iyi gitti ama bundan sonra da iyi gitsin. Yani bu dönemlerde onun sayesinde kendini bu dönem asla yalnız da hissetmeyeceksin. Evliliğinde sorun olan eğer bir balık burcuysan bu sorunları çözmek adına önemli adımlar atabilirsin sen ama. Değer verdiğin kişiyle yapacağın konuşmalarda hani cümlelerine dikkatli seçmende fayda var ama. Unutma ki karşındaki kişi de bu sorunlarla uğraşıyor. Birazcık kelimelerin dikkat et. Hani derler ya, kelimelerin efendisi ol. Boş ver. Sen at, Haluk bilmezse balık bilir derler ya. Uzun süredir ilişkisi olmayan bir balık burcuysan da yani artık kalbinin kapılarını açmalıyım dedirtecek böyle tanışmalar gerçekleşiyor, yaşayabilirsin. Ne güzel de söyledim valla. Geçmişte yaşadığın bir takım ilişkiler böyle şey yapmış seni, güven duygunu zedelediği için adım atma konusunda temkinli davranabilirsin ki bence de öyle yapsan daha iyi olur. Ancak belki de böyle hani kalbinin kapısından içeri girecek bu aşkla geçmişteki takıntılarından bile arınmış olacaksın. Kalbine şans ver balık burcum. O kadar güzel görünüyor ki kalpler kalpler. Yani geçmişteki takıntılarını falan boş ver. Yani onlar gidiyor. Biraz böyle işten bahsedersek sevgili balık burcum, böyle ortaklık konusunda girişimlerde temsil kabiliyetin çok belirgin olacak çalışanlar için söylüyorum. Hani bu dönem kurduğun ilişkilerin maddi açıdan güçlü olmasıyla belli bir yaşam kalitesi sağlayacak.
Yani oldukça da girişken olduğun bir dönem başlıyor senin için. Projeler diyeyim, hani ne yapmak istiyorsan ve hani yapılanlara dahil olabilirsin. Mesleki açıdan yeni bir girişim yer almak istersen hani bu aylarda zamanlama açısında oldukça olumlu yolların ona göre de gidiyor. İş konusunda aniden yapmak istediğin değişiklikleri şimdilik paylaşmaktan yana değilsin aslında. Hani biraz daha oturtman gerekiyor. Ailenin bu konudaki endişelerini daha önce tecrübe etmişsin yani. Birazcık aile karışıyor burada. Hani aynı çatının altında. Yani tecrübe etmiş bir balık burcuysan bu konuda sistemli ilerlemeye tercih edeceksin. Yani artık sütten ağzın yanmış yoğurdu üfleyerek yiyorsun ya. Onu demeye çalışıyorum. Emin olmadığın hiçbir şeyi paylaşmaktan yana olmayacaksın. Birazcık daha senin için güzel geçecek. Tabağına bir de bakalım mı sevgili balık burcum? Tabağına da bakalım. Yani sağlık açısından senin için genel olarak sorunsuz geçecek be balık burcum. Yani. Ancak böyle birazcık sanki tansiyonla alakalı, tansiyon açısından küçük ve geçici problemler yaşayabilirsin. Onu söylemeye çalışıyorum. Yani bu dönemin sana getirmiş olduğu şey ikna kabiliyetin ön planda olacak. Bunu unutma. Zaten balık burcu çok zeki. Kim demiş her şey balıklama atlıyor diye. Mutluluk gözyaşlarına çevrilecek bunlar. Yani kendini yalnız hissetmeyeceksin bu dönemde. Yani ne kadar göz varsa da şey varsa da o kendi kendilerine zarar verecekler. Sen hiç adım bile atma. Yani öğrenmeye bile çalışma. O haberler sana teker teker gelecek. Parasal konularda da birazcık sıkıntın var ama işte herkesin var diyelim. Onun için de biraz tutumsuz davrandığın için bugünün ceremesini <laughs> çekiyorsun diyebilirim. Anlatabildim mi? Onun için de ama yalnız hissetmeyeceksin. Çevrende ne güzel çok kişiler olacak ve bazı rutinlerin var senin sevgili balık burcu. Ve bu rutinlerden uzaklaşmak isteyeceksin. Hani rutin dediğim gündelik hayatında neler yapıyorsun? Hani dinleyen bir hanımefendiysen evi temizlemek, işte iş yapmak, şu yapmak, bu yapmak, çocuğun karnını doyur falan rutin şeyler vardır ya. Eğer bir beysen işte çarşıya çıkmak, işe gitmek, gelmek, birazcık böyle kendini soyutlama dönemine de girebilirsin. Anlatabildiysem ne mutlu bana. Anlamadıysan bir kez daha mı dinlesen acaba? Böyle kaptırdım kendimi, gidiyorum. Bindik bir alamete gidiyoruz kıyamete derler ya. Evet sevgili balık burcum. Valla çok güzeldi. Yani kendi kendine karar vereceğin yani işbirlikler var. Bu işbirlikler Komşunuz da olabilir yani illaki veyahut da eşiniz dahi olabilir bir işbirliği içerisine girmeniz. Sizleri çok seviyorum. Sağ alt köşede abone ol butonumuz var. Oraya tıklarsan, abone olursan tekrar hatırlatayım dedim. Çok seviniriz. Dilediğim 5 saniyecik like'larınızı atarsanız daha da mutlu olurum. Bir nebze olsun emeğimin karşılığını vermek isteyenler ellerine kollarına sağlık diyorum ve tekrardan kendileri için çok teşekkür ediyorum. Sevgili Balık Burcu'm, her zaman ne diyoruz? Daha bitmedi. Mesafeli kalalım. Maskeli kalalım. En önemlisi sağlıklı kalalım. Hoşça kalın sevgili Balık Burcu'm. Görüşmek üzere. Kendine çok iyi bakıyorsun. Hadi bakalım bir sonraki videomuzda paylaşırız. Dertlerimizi, sıkıntılarımızı, her ne varsa eğer. Bay bay efendim. Görüşmek üzere.